Merhaba arkadaşlar, Rusya bunu beklemiyordu. Birçok kayıpları var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rusya'nın Ukrayna geriliminde büyük bir darbe aldığını duyurdu ve Rus güçlerine ait 516 zırhlı araç, 7 helikopter, 10 uçak ve 2800'den fazla askerin etkisiz getirildiğini belirtti Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı ve şunu belirtelim, başkanlık Facebook hesabından yapılan açıklamada bunu belirtti. Rus güçlerinin uzun menzilli araçları ile ve silahları ile Ukrayna'ya karşı harekatı sürdürdüğünü işaret etti. 2800'den fazla askerin etkisiz hale getirildiği belirtildi tabii ki burada. Rus birliklerinin personel ve ekipman kaybetmeye devam ettiği belirtilen açıklamada bu durumun, yani gerilimin başlangıcından itibaren Rusya'nın 516 zırhlı aracını, 7 helikopterini, 10 uçağını ve 2800'den fazla asker ve yaklaşık 80 tank ile 20 seyir füzesinin etkisiz hale getirildiği belirtildi başkanlıktan yapılan açıklamada. Bu da tabii ki önemli ki ayrıca Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı yaptığı açıklamada Odessa'daki limanda 12 mil açıklarında Moldova bandıralı bir yakıt ikmal gemisinin bir Rus gemisi tarafından da etkisiz hale getirildiği belirtildi. Son durum bu şekilde. Biz iki tarafta da yaşanan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.